O öyle bir İstanbul ki sekiz bin beş yüz yıldır ne medeniyetler gelmiş geçmiş topraklarından. En güzel şiirler onun için yazılmış, en güzel sözler onun için söylenmiştir. Bir dünya kenti İstanbul. Eğer dünya tek bir devletten ibaret olsaydı, başkenti İstanbul olurdu. Napolyon Bonaparte. Dünyaya son kez bakacaksın deseler, bu bakışı İstanbul'un Çamlıca'sından isterdim. Alphonse de Lamartine. Yeni bir ülke bulamazsın. Başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Konstantinos Kavafis. Ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Fatih Sultan Mehmet. Bizim için de sevmenin adıdır İstanbul. Onun eşyası, taşı, toprağı candır, canlıdır. Ve siz emanetsiniz bizlere. İlk yolculuğumuz bundan üç yüz yıl önce başladı. Tulumba sırtımızda koşuyorduk sokak sokak. Yeniçeriler koşuyordu, halk koşuyordu. Gözümüz, kulağımız kulelerdeydi. Haberi alınca koyuluyorduk yola. Mücadele ediyorduk, yarışıyorduk birbirimizle adeta. Var gücümüzle söndürmeye çalışıyorduk yangını. Zaman geçti, biz zamana yetişebilmek için hep ileri baktık. İyisini aradık. Dünyanın en köklü teşkilatlarından biri olmanın sorumluluğunu duyduk her zaman. Yangının doğasında var her şey. Yüreklerle birlikte yakmak. Alevler aynı, acı aynı ve yangınla mücadele dünyanın her yerinde ortak bir dil. Biz itfaiyecilerin bu ortak dili konuşabilmesi, bilgi, beceri, teknik tecrübe, hız, güç ve çeviklik gerektiriyor. Birçok Avrupa ülkesinden bile daha fazla nüfusa sahip ve sürekli gelişen bu mega kentte yangın ve itfaiye olayları yönetmek büyük bir sorumluluk. Bunun farkındayız.
Gecenin karanlığı alevlerle aydınlandığında, imdat çığlıkları sessizliği ayağa kaldırdığında, uzanacak sevgi ve güven dolu bir el aradığınızda biz yanınızdayız. Ve bize duyduğunuz güvene her zaman layık olmaya çalışıyoruz. on beş milyona yakın nüfusuyla beş bin üç yüz kırk üç kilometre karelik bir alana kurulmuş olan iki kıtanın buluşma noktası İstanbul'un itfaiyesi olarak yangın, sel, su baskını, sıkışmalı trafik kazası, arama kurtarma, boğulma, çökme patlama, ambulans çıkışı olmak üzere yılda ortalama doksan beş bin olaya müdahale ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş Beyefendinin insanlar serinlemek için ölmemeli talimatları üzerine iki bin beş yılında Türkiye'de ilk defa İstanbul plajlarında başlattığımız can kurtaran hizmetimizle son on yılda otuz dört bin sekiz yüz iki kişinin imdadına yetiştik. İstanbul'un köşe bucak her noktasına ortalama beş dakika kırk yedi saniye gibi sürelerde hızlı ve etkin müdahale edebilecek kapasiteye ve güce sahibiz. Son yıllarda gerçekleştirdiğimiz yatırımlar sayesinde iki bin dört yılında otuz sekiz olan istasyon sayımızı yirmi biri gönüllü, doksan ikisi profesyonel olmak üzere yüz on üçe çıkarmayı başardık. Teşkilatımız dört yüz yetmiş dördü gönüllü olmak üzere dört bin altı yüz yetmiş altı itfaiyeciyle karşılaşacağı tüm güçlüklere göğüs gerebilecek çevik, bilgili ve donanımlı çalışanlara sahip. Çünkü alevlerle savaş bilinmez de bir satranç adeta. İhtiyacınız olan taktik, hız ve dirayet. Tüm benliğinizle savaştığınız anda sizi esir almaya, yok etmeye çalışan bir düşman yangın. Bizler sizler için varız. yedi gün yirmi dört saat. İtfaiyecilerimizin yangın ve itfaiye olaylarda etkin müdahalede bulunabilmeleri için eğitimlerine çok önem veriyoruz.
Eğitimlerimize bugün Bahçelievler'de İtfaiye Eğitim Merkezi İBİTEM tesisimizin yanı sıra Anadolu yakasında Büyük Bakkalköy ve Avrupa yakasında Başakşehir'de Resneli Eğitim Tesislerinde devam ediyoruz. Kendini mesleğimizin gerekliliklerine göre yetiştiren personelimiz, üç asırlık bu teşkilatın köklerini geleceğe taşımanın sorumluluğuyla hareket ediyor. Yurt dışında teşkilatımızı temsil ettikleri müsabakalarda elde ettikleri dereceler, İstanbul'umuz ve ülkemiz adına bizleri gururlandırıyor. Personelimizin yanı sıra teşkilatımızın bel kemiğini oluşturan unsurlardan biri olan araçlarımızsa uluslararası standartlarda. Genel maksatlı araçlar, ilk müdahale araçları, merdivenli araçlar, su ikmal araçları, kurtarma araçları, destek araçları ve özel görev araçları. Deprem başta olmak üzere sel ya da diğer kurtarma olaylarında hayati öneme sahip olan Hızır Güç. Orman ve kara yangınlarında kullandığımız ahtapot. İstanbul'un dar sokakları için özel olarak tasarladığımız yengeç.
Gelişmiş hidrolik kontrol sistemiyle zor şartlarda hassas manevra ve vinç kabiliyetine sahip olan Koca Yusuf. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'ın İstanbul'u yaşam kalitesi yüksek bir dünya kenti haline getirme vizyonuyla hayata geçirdiği, her geçen gün uzayan metro hatlarında ve yeraltı sistemlerinde kullanılmak üzere kara ve rayda giden itfaiye araçlarımızla yer altında da varız. Tehlikeli maddelere müdahale aracı, alev kartalı, duman savar aracı, mobil eğitim araçlarımız, merdiven araçları, tüp dolum ve taşıma araçları ve su ikmal araçlarımızla birlikte ambulanslarımız, araç filomuzun gücüne güç katıyor. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için dünyadaki yenilikleri sürekli takip ediyoruz. Araç, ekipman ve cihazlarımız son model teknolojiye sahip.
Biz daima hazırız. Ancak önlem almanın gerekliliğine inanıyor, eğitime ve bilinçlendirmeye önem veriyoruz. Türkiye'de kurulan ilk itfaiye eğitim merkezi olan İ B B İtfaiye Eğitim Merkezi İBİTEM'de küçük büyük demeden tüm halkımıza yangından korunma, ilk yardım teknikleri ve eğitici uygulamaların yanı sıra doğal afetlerde yapılması gereken doğru davranış şekillerini kazandırmaya çalışıyoruz. Üstelik yurt içi ve yurt dışında görev yapan profesyonel erlerimizin yanı sıra İstanbul'daki gönüllü itfaiyecilere de teorik ve uygulamalı eğitimler veriyoruz. İtfaiye Daire Başkanlığımıza bağlı olarak görev yapan Afet Koordinasyon Merkezi AKOM aracılığıyla da ilköğretim çağındaki çocuklarımıza doğru davranış şekillerini kazandırabilmek adına afetlerden korunma eğitimleri veriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizce iki bin yılında kurulan ve diğer ülkelerin ilgi odağında olan AKOM, teknolojik altyapısı ve organizasyon yapısıyla Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor. AKOM, İstanbul'da olası bir afetin en az zararla atlatılması için Büyükşehir Belediyesi birimleri ve ilgili kurumlar arasında işbirliği ve koordinasyonu sağlamak için acil eylem planları hazırlıyor ve sürekli güncel tutulmalarını sağlıyor. Donanımlı personelimiz, modern araçlarımız, teknolojik ekipmanlarımız, bilgi ve birikimimizle bir bütün olan teşkilatımız, ülkemizde olduğu gibi dünyanın her yerinde yardıma koşuyor. Artvin'e, Van'a, Endonezya'ya, Japonya'ya, Bosna Hersek'e, Somali'ye. Göz bebeğimiz İstanbul'la birlikte biz de büyüyor ve gelişiyoruz. Olaylara hızlı ve etkin müdahale edebilmek için uluslararası kalite standartlarına önem veriyoruz. Uluslararası fuar ve organizasyonlarda mesleğimizin tüm yeniliklerini bizzat yerinde takip ediyor, gelecek öngörülerimiz doğrultusunda yaptığımız stratejik plan ve programlara göre yolumuza devam ediyoruz. Operasyonel birimlerin dışında arka planda çalışan yüzlerce personelimizle büyük bir aileyiz biz. Ve bizi ileri taşıyacağına inandığımız her şeyi araştırıyor, öğreniyoruz. İstanbul'umuza yakışan bir itfaiye teşkilatı olmak için geleceğimize, geleceğinize yatırım yapıyoruz.